Selam herkese. Bir eşkenar dörtgen B ve D merkezli 60 derecelik daire dilimleri verilmiş. Şu arada kalan yeşil alanda soruluyor hemen. Ben önce şu dilimlerin alanlarını bulayım. Bu bir eşkenar dörtgen olduğu için karşılıklı açılar eşit olacaktır. Dolayısıyla bu dilimlerin alanları birbirine eşit olacaktır. Bir tanesini bulursak iki katını alabiliriz. Neydi daire diliminin alanı? Pi r kare yarıçapın kök 3 olduğunu görüyoruz. Karesini aldım 3 çarpı 60 bölü 360. Bundan iki tane var, çarpı 2 diyeceğim. Şu dilimlerin toplam alanlarını bulmuş olacağım. Buradan sadeleştirdiğinizde dilimlerin toplam alanlarının pi olduğunu görürüz. Şimdi gelelim eşkenar dörtgenin alanına. Şimdi şu B ve D'yi birleştirdiğinizde aslında bu iki daire diliminin de neyini bulmuş oluyorsunuz? İki yarıçap. Yani şurası kök 3, kök 3, şunun tamamı 2 kök 3 olmuş oluyor. Bu eşkenar dörtgen olduğuna göre, bunlar 60 derece olduğuna göre şu açılarda 120 olacak. Yani burada 120 30 30 üçgeni var. Burası 2 kök 3 ise buraları ne olmak zorunda? 2 2 olmak zorunda. Aslında bir kenarı 2 olan bir eşkenar dörtgen elde ettik. Bir kenarı 2 olan bir eşkenar dörtgenin alanını bulacaksınız ve şurası 60 derece. Yani şöyle bir köşegen çizdiğinizde iki tane aslında eşkenar üçgen olmuş olacak. Yani iki eşkenar üçgenin alanı, yani 2 çarpı a kare kök 3 bölü 4 yapacağız ya da a kare kök 3 bölü 2 diyelim biz ona. A'ya 2 bulmuştuk. 4 kök 3 bölü 2'den 2 kök 3 olacak. Tüm alan 2 kök 3. Taralı olmayan alan pi'di. O zaman cevabımız 2 kök 3 eksi pi olacaktır.